Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ayşenur. Bugün sizlerle birlikte çok mutluyum. Uzun aralardan sonra küçük bir hediyem var. Çok heyecanlıyım. O hediyeyi bulmak için perde kapatıyor olabilir arkadaşlar sizi. Evet arkadaşlar, yarını kaçırmıyorsunuz. Yarın çok güzel bir soru cevap videosu çekiyorum. 10 sorumuz var. Onları cevaplarken yarını kaçırmayın. Şimdi arkadaşlar ben artık çok heyecanlıyım. Hemen siz de hazırsanız hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, bulmaya başladım. Şöyle masadan başlıyorum. Kolay yerlere bakmayacağım arkadaşlar. Kolay yerlere hediye saklanmaz diye düşünüyorum. Yakamı aldım. Yok. Barbie. Merhabalar arkadaşlar. Ayşenur'un kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, burada yok. Şöyle bakıyorum çalışma masama. Burada zaten koyulmaz. Direkt görüyorsunuz arkadaşlar. Ay şöyle bakıyorum. LOL'lerim var. Ama LOL kart videosu gelecek arkadaşlar. Çünkü soru cevapların içinde bir tane de LOL kart videosunun arasında cevabını çeker misin demişti. Çekeceğim. Ben ne sevdim sizlerle beraber çektik. Arkadaşlar şu an hiçbir yer kalmadı. Şuraya da baktım sandalyeler için. Bir dakika. Ya arkadaşlar nerede? Siz de kameramı alıp en başta size doğru da göstereceğim. Biz de Aras Talha beni izliyor. Evet arkadaşlar, masada yok. Baktık. Burada zaten olacak hali yok arkadaşlar. Şuraya baktım. Gardıropta zaten yok. Süpürgeye bak. <laughs> LOL kartlarım var. LOL kartlarında zaten yok. Buraya baktım. Baktım arkadaşlar, yine yoktu. Şöyle baktım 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 resimlerde. Bir dakika, yine çıkıp bakalım. Ama hiçbir şey yine de gözükmüyor arkadaşlar. Şöyle tekrardan bakalım. Yok. Aha! Şöyle. Ama son aklım yok ki başka. Bir dakika. Gelelim. <laughs> Senin burada ne işin var küçük tatlış bey? Arkadaşlar. Bir dakika, yok şu an. Yok mu acaba? Bir dakika. Arkadaşlar yok. Hı? Arabaya bakacağım.
Ödüm koptu. Son kez hadi yapacağım artık. Ya yok arkadaşlar, nerede olabilir? Bir dakika, gelir misiniz? Şu anda göreceğiniz şeyim ama çok yakın gün yakınmış. Arkadaşlar, şunu biraz, bir dakika, bunlar bende yok. Yoktu. Arkadaşlar, fosforlu kalem. İnanmıyorum. Ay, 4 renk. Bir dakika. Arkadaşlar deneyeceğim için bu kağıdı aldım. Evet, yarışmasında kullandığımı. Şimdi sizlerle beraber deneyeceğim. 4 tane rengi var. Sarı, pembe, turuncu, yeşil. Fosforlu çok güzeller. Allah, iyi misiniz?
Ne nerede?
Kağıtta deneyeceğim işte bildiğiniz. Evet arkadaşlar, bakalım. Wow, turunçgil kendini çok güzel belli etti. Çok da Allah arkadaşlar, iyi misiniz?
Kırmızı var mı?
Yok. Evet arkadaşlar, şimdi hangisini denesem? Sarıyı deneyeceğim.
Abla ondan sonra yeşili dene.
Tamam. Sarı açtım. Sarıyı da bantlı olmayan yerini. Evet arkadaşlar, size sonra hepsini göstereceğim. Biraz daha şöyle aşağı tutayım kamerayı.
Güzel.
Evet. Pembeyi deniyorum ve son yeşili deneyeceğim. Şunu da şöyle. Oh, pembe müthiş yalnız. Arkadaşlar ben bu kalemlere bayıldım. Böyle kalemler ben çok almak istiyordum. Ama dışarı maalesef çıkamıyorduk. O yeşil çok belirginleştirdi. Arkadaşlar bakar mısınız? Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz kanalıma şimdi abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.